Değerli öğrenciler merhabalar. Oyun programlamaya giriş dersimize hoş geldiniz. Ben Doçent Doktor Dursun Akaslan, Harran Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğine görev yapıyorum. Bu dersimizde arkadaşlar dördüncü haftamızda sanal gerçeklik konusuna giriş yapacağız. Bildiğiniz gibi geçen hafta arkadaşlar bir dama oyununu e, sıfırdan başlayarak tasarlamasını yapmıştık. Şimdi bunun gibi oyunlar arkadaşlar e, sanal gerçeklik gözlükleriyle görüntülemek isterseniz arkadaşlar sanal gerçeklikle işlemlerin nasıl yapılması gerektiğini öğrenmemiz gerekiyor. Yani ekranı ikiye bölmek gibi en basit işlemden bir kontrolörle işte başın çevrildiği yöne kameranın bakmasını sağlamak veya bekleyip bir lazerle bir işaret vermek gibi ya da bir herhangi bir nesneyi seçmek gibi sahne içerisinde bunlar hep sanal gerçeklikle yapılması gereken işlemler. Şimdi bu dersimiz için arkadaşlar bir sanal gerçeklik gözlüğünüz olabilir veya olmayabilir. Fark etmez. Ee, sanal gerçeklik için arkadaşlar kullanacağımız bazı simülatörlerle herhangi bir gözlüğünüz olmadan bu dersteki öğrendiklerinizi uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sanal gerçeklik arkadaşlar günümüzün en popüler konulardan biridir. Özellikle üç boyutlu dünya yani Metaverse dediğimiz öte evren arkadaşlar geliştikçe sanal gerçeklik, arttırılmış gerçeklik veya her ikisinin içerdiği karma gerçeklikle ilgili uygulamaların sayısı da gittikçe artıyor arkadaşlar. Bu sadece arkadaşlar e, tablet, telefon e, ve masaüstü ile ilgili değil. E, bu gittikçe arkadaşlar e, PlayStation gibi arkadaşlar oyun konsolları da sanal gerçeklik dünyasına bir parça girmeye çalışıyorlar. Şimdi bizim e, kullandığımız üç G S ile arkadaşlar sanal gerçeklik uygulamalarını rahatlıkla yapabilirsiniz. Yani normal bir uygulamayı nasıl bir Google Play'den indirip Android e, tabanlı bir e, telefonla kullanabiliyorsanız veya iPhone'la aynı işlemler arkadaşlar üç G S için de geçerlidir. Yani siz bu uygulamayı herhangi bir web üzerinde çalıştırdığınız zaman karşı taraf normal e, V R'a girerek arkadaşlar tam ekranda sanal gerçeklik gözlüğüyle bu işlemleri görüntüleyebiliyorlar.
Şimdi biz e, sanal gerçeklikle arkadaşlar işlemleri üç G S ile yapabilmek için bir WebXR olarak bilinen arkadaşlar bir uygulamayı kullanıyoruz. Günümüzdeki e, tarayıcılar genellikle bunu destekliyor arkadaşlar. Özellikle iki bin on beşten sonraki tarayıcıların hepsinde WebXR desteği şu an için var. Fakat e, eğer siz bir geliştiriciyseniz e, WebXR'ın kendisine ait uzantısı var. Google Chrome, Microsoft Edge veya Firefox gibi herhangi bir tarayıcıya arkadaşlar bu uygulamayı yükleyerek siz e, kendi uygulamalarınızı sanal gerçeklik gözlüğü olmadan direkt test edebilirsiniz. Simülatör kullanarak arkadaşlar. Bununla ilgili bilgi verilmeye çalışılacak. Şimdi bizim için en önemli olan şey şu arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi bir sanal gerçeklik gözlüğünü taktığınız zaman e, e, başımıza, başımızı ne tarafa çevirirsek bilirsiniz ki kamerada o tarafa doğru e, görüntüyü değiştirmektedir. Yani sizin yaptığınız şey e, başınızı çevirmek. Kamerada o başınızı ne yapıyor? E, doğrultusunda kamerayı değiştirerek sahne içerisindeki nesneleri farklı açılardan görüntülemeyi sağlıyor. Bu işlemi biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Normalde telefonumuzdaki gyro sensörü aracıyla yapıyoruz. Yani gyro sensörü ne yapıyor? Sizin e, başınızın yönüne doğru arkadaşlar X, Y ve Z eksenlerindeki bilgiyi üç G S'te paylaşarak arkadaşlar kameranın da aynı açıyla e, sahneyi değiştirmesini sağlıyoruz. Yani bir bakıma siz sanki üç boyutlu ortamın bir parçası gibi kafanızı canlandırdıkça sağa sola, yukarı aşağı fark etmiyor. Ne yapıyor? üç G S de aynı şekilde sizin kafanızın her hareketini gyro sensör bilgisinden alarak kameraya yansıtıyor. Yani siz sağa bakarsanız kameranın X eksenindeki bilgisini de sağ tarafa, sola bakarsak X eksenindeki bilgi tarafını sol tarafa. Aynı şekilde eğer yukarı bakıyorsanız bu sefer Y eksenindeki değeri arkadaşlar yukarı ve aşağı arttırıyoruz. Eğer siz ileri geri gel-, geliyorsanız, yani bulunduğunuz ortamda bir değişiklik yapıyorsanız arkadaşlar bu sefer de Z ekseninde aynı işlemi yapıyoruz. Bu işlemleri ne kadar hızlı yapıyorsunuz veya ne, ne kadar yavaş yapıyorsunuz? Bunun için de bir ivme sensörü var telefonlarımızda. İvme sensörünü kullanarak arkadaşlar bu hızı yine aynı şekilde bulunduğunuz hızı ayarlamaya çalışıyoruz. Yani kamera ileri gidecek fakat ne kadar hızlı gidecek, ne kadar yavaş gidecek. Bunun ayarı da yine telefonumuzdaki ivme sensörleri tarafından yapılır. Ee, şimdi biz <clears throat> sadece bunu değil, kameranın yönünü değil, bir de görüş alanını arkadaşlar ne yapmamız lazım? Ayarlamamız gerekir. Yani sanal gerçeklikte Bulunduğunuz ortamın arkadaşlar ne kadar bir açıyla görüntüleneceğini yine bunun bir açı değeri girerek belirlenmesi gerekiyor. Mesela gerçek dünyada biz yüz on derece ya da doksan ile yüz on derecelik bir açıyla dünyaya bakıyoruz. Bu açının ne olacağını arkadaşlar siz istediğiniz uygulamaya göre ne yapıyorsunuz? Sanal gerçeklikteki kameranın açısını belirleyerek farklı açılarla sanal dünyayı görüntüleyebilirsiniz. Bu bilgi arkadaşlar önemli. Çünkü siz açıyı küçülttükçe görebileceğiniz alan daralır. Genişlettikçe görebileceğiniz alan genişler. Ama şuna dikkat etmeniz gerekir. Sanal gerçeklikteki açıyla arkadaşlar açı değeri küçüldükçe mesela görebileceğiniz arkadaşlar ekran daralır. Fakat sizin e, sahne içerisindeki nesne ile e, bulunduğunuz konumun arasındaki mesafe değişmediği için gerçek hayattaki gibi değil de sanki siz e, sanal gerçeklikte açıyı genişlettikçe daha geniş bir alanı görürsünüz. Fakat nesnelerle aranızdaki uzaklık küçülmeye başlar. Bu gerçek hayattaki sistemden biraz daha farklıdır arkadaşlar. Yani normalde siz geniş bir alana baktığınız zaman nesneler size daha küçük görünmez veya daha büyük görünmez. Yani bulunduğunuz konumla nesne arasındaki uzaklık değişmedikçe nesnelerin geometrik şekilleri aynı kalır. Fakat sanal gerçeklik dünyasında arkadaşlar bu ayarı biz açıyla verdiğimiz zaman mesela sizin nesneyle bulunduğunuz konum arasındaki uzaklık değişmesi bile açıyı büyüttüğünüz zaman daha geniş bir alanı görebilmek için sanki nesneler daha küçük görünmeye başlar. Bu da e, gerçekle sanal gerçeklik arasındaki bir fark arkadaşlar. Buna da dikkat etmemiz gerekir. Şimdi bir e, sanal gerçeklik uygulamasını yapabilmek için arkadaşlar dört temel aşamayı takip etmemiz gerekiyor. İlk önce sanal gerçekliğin arkadaşlar e, herhangi bir web sayfasında çalışacağını düşünmemiz gerekiyor. Sonuçta hedefimiz nedir? Bir web sayfasıdır. Şimdi bu web sayfası bir e, akıllı telefon tarafından açılır, açılabilir. Bir tablet tarafından açılabilir veya bir masaüstü bilgisayar tarafından açılabilir veya bir dizüstü bilgisayar ve hatta akıllı televizyonlardaki bulunan web tarayıcılar tarafından da açılabilir. Eğer WebXR desteği varsa. Bu yüzden bizim e, tasarlayacağımız web sayfaları arkadaşlar bu hususu gözetmesi gerekiyor. Günümüzde responsive dediğimiz duyarlı web sayfası tasarımı arkadaşlar bu sorunu çözüyor. Yani özellikle H T M L beş ile Ekleyeceğiniz bazı meta kodlarıyla siz duyarlı bir web sayfası yapabilirsiniz ve sizin web sayfanız aygıtın büyüklüğü, ekran büyüklüğü ne olursa olsun arkadaşlar e, uyumlu bir şekilde görüntülemeyi sağlar. İkincisi arkadaşlar bizim bir aygıta ihtiyacımız var. Yaptığınız üç J S ile yaptığınız sanal gerçeklik uygulamalarını görüntüleyebilmek için arkadaşlar bir telefona ve bir sanal gerçeklik gözlüğüne ihtiyacınız var. Veya bunu bir masaüstü ve dizüstü üzerinden, bilgisayar üzerinden yapmak istiyorsanız yine bir e, bazı e, desteği olan arkadaşlar, yani, e, grafik kartı gibi bazı desteklerle birlikte bir sanal gerçek, kablolu bir sanal gerçeklik gözlüğünüzün olması gerekir veya kablosuz fark etmez. Eğer bu aygıt gereksinimini sağlayamıyorsunuz, mesela örnek olarak e, üç J S ile bir e, web uygulamasını, sanal gerçeklik uygulamasını görüntüleyebilmek için arkadaşlar e, telefonunuzun belleği en az üç gigabayt olması gerekir. İşte bir pusula olması gerekir, yön sensörü olması gerekir, elektro pusula da olabilir. Bir arkadaşlar ivme sensörü ve bir giro sensörü olması gerekiyor. Bunlar telefon için geçerli en minimum gereksinimler. Ve ek olarak tabii ki bir de sanal gerçeklik gözlüğünüz olması gerekiyor. Bu Google Cardboard da olabilir. Kendi evinizde bu yaptığınız bir şey de olabilir. Fark etmez. Ee, bizim sanal gerçeklik gözlüğümüzün herhangi bir e, elektronik aksamı olmayabilir. Sadece mercek ve bir arkadaşlar kapalı bir kutu yeterli bizim için. Biz genellikle e, telefonun kendi özelliklerini kullanarak sanal gerçeklik uygulamalarını görüntüleyebiliyoruz. Evet yoksa bu e, telefonumuz veya gözlüğünüz ikisi birlikte biz ne yapabiliriz? WebXR'ın arkadaşlar simülatörü var. Bunu kullanarak biz yine görüntüleme işlemi yapabiliriz. Ve son aşamada da yaptığımız sanal gerçeklik dünyasını biz sanal gerçekliğe uyarlamamız gerekiyor. Yani en basit şekilde sanal gerçeklik için ne yapıyoruz? Ekranı ikiye bölmemiz gerekiyor. Bunun için de V R Button dediğimiz bir kütüphane var. Bu kütüphaneyi kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce duyarlı bir web sayfasını yap- nasıl yapılabilir? Bunu bilmek gerekiyor. Bunun için arkadaşlar H T M L beş bilgisi bizim için yeterli. Özellikle H T M L beş ile gelen bazı meta kodlarını kullanarak siz veya C S S kodlarını kullanarak duyarlı bir web sayfası oluşturabilirsiniz. Bu ne demektir? Yaptığınız uygulama herhangi bir arkadaşlar aygıtta e, olduğu gibi çalışacaktır. Yani siz nasıl geliştirici olarak e, aygıtı e, la diyelim sizin masaüstü bilgisayarınızda çalışıyorsa uygulamanız, herhangi bir kişinin açtığı e, Tarayıcıyla da çalışabilir. İşte duyarlı web sayfasının en büyük avantajı bu. Yani siz bir uygulama yaparsınız, o kendi bilgisayarınızda nasıl görüntüleniyorsa bütün aygıtlarda, telefonlarda, tabletlerde, her yerde aynı şekilde görüntülenir. Fakat bu işlemleri diyelim bir Unity'de yapmak isterseniz masaüstü için ayrı bir işlem. İşte diyelim Android tabanlı akıllı telefon veya tabletlerde görüntülemek için ayrı bir işlem. Veya iPad veya diyelim Mac ile görüntüleyebilmek için apayrı bir işlemler yapmanız gerekiyor. Yani ölçeklendirmeye dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü karşı tarafın ekran büyüklüğü farklı olabilir. A P K'si, Android'in sürümü farklı olabilir. Çok farklı bileşenleri, değişkenleri göz önünde bulundurmamız gerekir. Ama webde böyle bir sorunumuz şu an için yok. Şimdi ilk önce bir sanal gerçeklik uygulaması yapabilmek için temel bir bileşenlere ihtiyacımız var. Neydi bunlar arkadaşlar? Geçen hafta bir şablon, güzel bir şablon oluşturduk. Aynı şablonu kullanmaya devam edebilirsiniz. Mesela bir kameraya ihtiyacımız var. Bir render'e ihtiyacımız var. Bir sahne ihtiyacımız var. Bunlar bizim temel bileşenlerimiz. Bir de kontrolleri ve arkadaşlar ölçeklendirmeleri yapabilmek için ne yapıyorduk? Orbit kontrol kullanıyorduk. Ve H T M L event'te gelen resize'ı kullanarak da web sayfamızın boyutu değişse bile ne yapabiliyoruz? Bunu değişikliği yansıtabiliyoruz. <clears throat> Şimdi e, hemen bir tane bakalım arkadaşlar. Mesela bir tane örnek olarak bir web sayfamız var. Şimdi bunu görüntüleyelim. Mesela ben ne yaptım? Temel bileşenlerini oluşturdum şu an için. Herhangi bir e, yeni bir şey eklemedim. Sadece geçen haftadan biz ne yaptık? Sahnem var, kameram var, render'ım var ve Orbit Control kütüphanesini kullanabilmek için bir control olarak adlandırılan bir değişken var. Sahnemi oluşturmuşum. Init fonksiyonun içerisinde. Sahnemin arka planının rengini değiştirmişim. Daha sonra kameramı yetmiş beş derecelik açıyla oluşturmuşum. Kameramın konumunu ayarlamışım. Kameramın kameramın nereye bakacağını belirlemişim. Look at değeriyle, yani kameram şu an için sahneye bakıyor demektedir. Daha sonra bir render işlemini oluşturmuşum. Sonra control değişkenimi oluşturarak arkadaşlar e, sahneyi e, orbit yani yörüngesel olarak X, Y ve Z eksenlerinde döndürebiliyorum. Kaydırma işlemi yapabiliyorum ve yönlendirme işlemi yapabiliyorum arkadaşlar.
E, animate fonksiyonumu çağırdım ve render işlemlerini yaptım. Ve request animation frame'i kullanıyorduk her zaman. Bir de ne yaptık arkadaşlar? On window resize kullanarak ne yapıyordum? Eğer sizin web tarayıcısının boyutu değişiyorsa karşı tarafın ne, ne yapıyorsunuz? Ekranı tekrar yenileyerek arkadaşlar uyumlu bir şekilde sizin sahnedeki e, nesnenizin görüntülemesini sağlıyoruz arkadaşlar. Bu bizim temel işlemimizdir arkadaşlar. Bunu kullanarak arkadaşlar web sayfamızı görüntüleyebiliriz. Şu an için ne, ne var? Sahnemin sadece arka plan rengi belirli ve herhangi bir işlem yok. Yani sahnede herhangi bir nesne şu an için yoktur. Şimdi arkadaşlar e, istersek biz e, bazı stiller ekleyerek arkadaşlar e, bizim web sayfamızın daha güzel görüntülemesini sağlayabiliriz. Bunun için C S S kullanabiliriz. E, Canvas etiketi kullanabiliriz. Sahnemizi birden fazla parçaya ayırabiliriz. Bu tamamıyla size kalmış bir şey. Genellikle stil kullanarak arkadaşlar, bu stil arkadaşlar H T M L içerisine gömülebilir. E, etiketlerin arkadaşlar e, içerisine yazılabilir veya harici bir dosya kullanarak da yazabiliriz. Bu bildiğiniz C S S işlemleri. E, sizin e, H T M L'de kullandığınız her bir etiketin varsayılan değerleri vardır arkadaşlar. Örneğin bir siz e, bir canvas etiketi oluşturduğunuzsanız bunun arkadaşlar varsayılan büyüklüğü üç yüze yüz elli pikseldir. Ve sizin body etiketine ait margin değerlerini oluşturuyorsanız mesela bunun varsayılan arkadaşlar piksel değeri beş pikseldir. Yani bunları değiştirebilmek için biz ne yapıyoruz arkadaşlar? H T M L ile birlikte kullanılan arkadaşlar C S S kodlarını, etiketlerini kullanıyoruz. Bunu da genellikle head etiketleri arasında bir style etiketi ararak buraya yazabiliriz arkadaşlar. Siz e, canvas etiketi oluşturabilirsiniz, body etiketi oluşturabilirsiniz. İşte C S S ile kullanmak için bir I D veya sınıf oluşturabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış. Bunları kullanarak arkadaşlar web sayfanızın arkadaşlar görüntüsünü değiştirebilirsiniz. Örnek olarak benim şu an web sayfam bu şekilde. Şimdi koduma gidip ikinci aşamaya bakarsam ben örnek olarak ne yapıyorum arkadaşlar? Burada bir tane style etiketim var. Yaptığım şey H T M L ve body etiketlerinin bazı özelliklerini değiştiriyorum. Mesela örnek olarak body etiketinin margin değerini arkadaşlar sıfır yapıyorum. Normalde bu varsayılan olarak beş pikseldir. Aynı şekilde height değerini de yüzde yüz yapıyorum arkadaşlar. Ve bunlar ne yapar? Sizin web sayfanızın daha uyumlu, daha güzel görünmesini sağlar. Örnek bir uygulama yapalım hemen hızlı şekilde. Mesela ben ikinciye geçelim. Şimdi şuna çok iyi dikkat edin. Şuradaki margin değerleri arkadaşlar beş piksel. Dikkat ederseniz.
Şunlar beş piksellik değerlerden oluşuyor. Şimdi ben bunları değiştirebilirim. Ne yapıyorum? Ee, direkt C S S kullanıyorum. Şu an dikkat edin. Artık bu değerler değişti. Şimdi ben bu değeri değiştirebilirim. Mesela buraya beş değil de on yapsam ne olacak? Hemen mesela tekrar yenileyelim. Gördüğünüz gibi şuralar değişiyor arkadaşlar. Siz bunları arttırabilirsiniz. Örnek olarak buraya bir tane canvas etiketi ekleyebilirsiniz. Mesela ben bir canvas etiketi ekledim H T M L'de. Mesela buna bir I D verebilirim veya sınıf verebilirim. Örneğin e, C olsun. Mesela şu an için. C olarak adlandırılan bir canvas etiketim var. Mesela şu an içinde canvas etiketim duruyor. Dikkat edin. Şu an gördüğünüz gibi varsayılan olarak arkadaşlar bir canvas etiketi oluştu. Bunun varsayılan bir büyüklüğü var. Varsayılan bir genişliği var. Ama siz bunu isterseniz C S S'te ne yapabilirsiniz? Değiştirebilirsiniz. Örnek olarak bu bir nedir arkadaşlar? I D. I D olduğu için ben bunu değiştirebilmek için sharp kullanıyorum. Mesela burada ben ne yapabilirim? Ee, herhangi işlemler yapabilirim. Mesela buraya şöyle yapabilirim. Örnek olarak diyebilirim. Height değeri yüzde yüz. Mesela genişliği yüzde yüz olabilir. Bu şekilde bunları değiştirebilirim. Ee, şunu da C'yi yazmayı unutmayalım. Gördüğünüz gibi yüzde yüz oldu. Yani ekranın tamamını kapladı. Mesela ben bunlara renk atayabilirim. Mesela şuna diyebilirim. Background color. Mesela ne olsun? Aqua olsun. Gördüğünüz gibi burada bir canvas var ama altında yine benim H T M L ile görüntüleyebileceğim gördüğünüz gibi arkadaşlar şey var. Ee, bizim kendi sahnemizin arka planı. Dikkat edin arkadaşlar, bu H T M L değil. Sonuçta burası bir body etiketin içine gömülmüş, canvas etiketin içinde. Bu sahnenin arka plan rengi arkadaşlar. Bu şekilde siz ne yapabilirsiniz? Ee, arkadaşlar değişiklikler yapabilirsiniz. Mesela bunları kaldıralım. Tekrar canvas etiketimi de kaldırıyorum şu an için. Tekrar bir de margin değerimi de sıfır yapıyorum. Ve web sayfasının tamamını kullanmak için arkadaşlar gerekli stillerimi düzeltmiş oluyorum. Şimdi stil oluşturduktan sonra arkadaşlar diğer bir önemli şey. Şimdi biz bir sanal gerçeklik uygulaması yapmaya çalışacağız. Hedefimiz <clears throat> Hedefimiz bir tane basit bir uygulama yaparak bunu sanal gerçeklik ortamında görüntüleyebilmek. Ne yapabiliriz? Basit bir geometrik şekiller yine oluşturabiliriz ve bunu sahne içerimizde arkadaşlar farklı konumlara alabiliriz. Örnek olarak ben sıfır nokta beş birim büyüklüğünde arkadaşlar genişliğinde, işte yüksekliğinde ve derinliğinde bir kutu oluşturuyorum ve bunu sahneye alıştırıyorum. Sahnedeki rengini ya, ya, ya yaklaşık kırmızıya daha yakın olmasını sağlıyorum. Ve dikkat edin, sahnedeki konumunu eksi bir x ekseninde, diğerleri sıfır yaptım. Bunun gibi arkadaşlar aynı şekilde aynı kodları kullanarak küp bir, küp iki ve küp üçlerimizi oluşturabilir. Onların arkadaşlar x ekseninde sıralayabiliriz. Yani eksi birden, sıfırdan ve bir olarak her birinin küpün x eksenindeki değerlerini değiştirerek yan yana koyabiliriz. Örnek hemen kodumuzu inceleyelim. <clears throat> Mesela ben ne yapıyorum arkadaşlar? Burada üç tane küp oluşturdum. Şimdi birinci küpümün yine büyüklüğü, yani genişliği, yüksekliği ve derinliği sıfır nokta beş. Hepsi dikkat ederseniz aynı. Hepsi box geometriyle oluşturulmuş. Sadece yaptığım temel şeylerden değişiklikler ne var? Renkleri. Yani bu daha kırmızı, bu daha yeşil, bu daha mavi şeklinde. Ve bunların da arkadaşlar dikkat edin konumlarını x ekseninde değiştiriyorum. Mesela bunun eksi bir, bunun sıfır, bunun da bir olmak üzere değiştirdim şu an için. Üçüncüye bakalım hemen. Şu an ne yapmışım? Sahnede üç tane arkadaşlar küpüm var. Orbit kontrol kullanarak gerekli arkadaşlar kontrolü sağlıyorum gördüğünüz gibi. Ben ne yapıyorum? Her birinin e, genişliği neydi? sıfır nokta beşti. Birbirinin arasında uzaklıkta neydi arkadaşlar? Bir birim şu an için. Yani eksi bir, bir, bir yaptım. Şu an sahnemde üç tane küp var. Herhangi bir hatam da yok arkadaşlar. Ben istersen bunları biraz değiştirebilirim. Mesela birini yukarıya alabilirim. Mesela diyelim ki şu yukarıda olsun, şu ortada olsun, bu da aşağıda olsun diyebilirim. Yani çarpaz şeklinde sıralama yapabilirim. Mesela gördüğünüz gibi şöyle çarpaz şeklinde de sıralamalar yapabiliyorum. Bu bizim temel olarak arkadaşlar yaptığımız işlem nedir? Sahnede üç tane küp oluşturmak. Şimdi e, sanal gerçeklik e, gözlüğüyle arkadaşlar bunlara bakabiliriz direkt. Fakat biraz da e, şey olsun, e, farklı görünebilmesi için ne yapabiliriz? Biz bunlara bir hareket de kazandırabiliriz. Normal yaptığımız işlemler gibi. E, örnek olarak ben ne yapıyorum? Bu üç tane küpüme hareket istiyorum. Yani devamlı hareket etsin, farklı yönlerde hareket edebilsin diyorum. Bu yüzden ne yapıyorum? Yap, temel olarak X, Y ve Z eksenlerinin rotation değerlerini değiştiriyorum. Bunu da devamlı değiştirebilmek için ne yapıyorum? Bir önceki rotation değerini her birinin sıfır nokta sıfır beş birimlik bir değer ekliyorum. Yani beş santim demek bu arkadaşlar.
E, genellikle biz e, bir birimi bir metre olarak kabul ediyoruz. Yani sıfır nokta beş elli santim, sıfır nokta sıfır beşte beş santim olarak e, hesaplayabilirsiniz. X, Y eksenlerinde ben artı ekliyorum. Yani devamlı aynı pozitif yönde dönüyorlar arkadaşlar. Bu işlemleri yapabilmek için e, kodlarımıza ne yapmam lazım? Benim animate fonksiyonu içine yazmam lazım. Çünkü bu işlemler devamlı yapılması gerekiyor. Her bir küpün rotation değerini değiştiriyorum. Birinin X, birinin Y, birinin de Z olmak üzere değişiklik yapıyorum. Dikkat edin, buraya küp bir yazıyor. Şimdi buradaki e, init fonksiyonu içerisindeki küplere ulaşabilmem için ne yapmam lazım animate içerisinde? Bunların küresel değişken olması gerekiyor. O yüzden ben buraya küp bir, küp iki, küp üç şeklinde yazılar yazdım. Yani bunlar şu an benim küresel değişkenim. Script'in altındaki her fonksiyon içerisinde bunlara erişebilirim arkadaşlar. Şimdi bakarsak bizim e, küplerimiz ne yapacak arkadaşlar? Şu şekilde farklı eksenlerde gördüğünüz gibi dönüyorlar. Şu an basit bir uygulama yaptık. Şimdi bizim hedefimiz ne? Bunu e, sanal gerçeklik e, ortamına nasıl getirebiliriz? Yani nasıl görüntüleme işlemi yapabiliriz? Bunun anlamamız gerekiyor. Şimdi bir ara verelim arkadaşlar. Aradan sonra kaldığımız yerden devam edelim.